Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi Redmi Note on iki Pro beş G sim kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. SIM kartı takmadan önce yapılan hatalardan bahsetmeye çalışacağım. Örneğin Xiaomi Redmi Note on iki beş G modeli SIM tepsisi cihazın sol alt köşesine takılıyor ve aynı zamanda karşısında bir delik daha var. Şu görmüş olduğunuz sağdaki delik, şarj soketine yakın olan delik, bu mikrofon çıkışıdır. Bazen yanlışlıkla SIM tepsisini açmak için iğneyi şu mikrofon çıkışına takıyorlar ve bastırmaları lazım. Bastırdığınız zaman da mikrofon zarar görüyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı oluyor. Sizlerden ricam cihazın sim kartla hafıza kartları takmadan önce dikkatli bir şekilde incelemeniz gerekir. İnceledikten sonra birkaç tane videoya bakın. Baktıktan sonra sim kartla hafıza kartı takın. Ve aynı zamanda kendi iğnesini kullanmanız gerekiyor. Kendi iğnesi derken bunlar standarttır. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Örneğin kendi iğnesini yok. Normal iğneyle ya da toplu iğneyle açmak istediğiniz zaman şöyle yuvaya takıyorsunuz. Açabilmeniz için bastırmanız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı oluyor. Sim yuvası zarar görüyor. Aynı zamanda ekranda zarar görmekte, bilginiz olsun. Evet, şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırıyoruz hafif. Evet, bastırdığınız zaman atıyor zaten şöyle. Xiaomi Redmi Note on iki Pro beş G iki sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Sim kartları üst üste geliyor. Birinci simi hemen şu şekilde kesik tarafı sol tarafa bakacak şekilde takıyoruz. İkinci sim kartı ise o da kesik tarafı arkaya doğru takılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi her iki simi de çift tarafları biri ekrana, diğeri ise arka kapağa bakacak şekilde takılıyor ve bu modele söylemiş olduğum gibi hafıza kartı takılmıyor. Zaten genelde hafızaları yüksek olduğu için hafıza kartına gerek duymuyorlar. Ve aynı zamanda takmak için hani genelde çift tarafı arka kapağa bakıyor ya, tekrar biri de üste bakmak gerekiyor. Çünkü üst üste geliyor. Şu görmüş olduğunuz delik buradaki deliğe paralel olması gerekiyor. Birbirine bakması gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda her iki sim kartı da taktık. Murat, pini kaç demişti Murat? Pin kodu. Evet, gördüğünüz gibi her iki sim kartı da aynı anda takmış olduk. Burada şebekesi geldi zaten. Şuradan göstereyim hemen. Türk Telekom.
Hemen Vodafone'da arkasından geliyor zaten. İki tane şebeke geldi. Gördüğünüz gibi. Biri pil göstergesinin hemen arkasında, diğeri de hemen onun arkasında. Her iki sim kartı da şebekelere geldik. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.